Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karşım kaldım. Biz şimdi GTA 5 oyunun serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere ben yani kendim Adem. Gördüğünüz gibi Tetli ile beraber ben de terminator yapmıştım en son. Arkadaşlar oyun arkadaşlar beni sıfırladı da o yüzden. Arkadaşlar oyuna çok büyük bir güncelleme geldi. Bakın Osman arkadaşlarım büyük şeyi gördünüz. Ama şimdi arkadaşlarım benim dilimden de öleceksiniz. Tamam. Benim bildiğim bir uyuma yeri var. Arkadaşlar en son yuvamız da dikmiş. Köpek yuvası. Evet arkadaşlarım şu anda bizim gideceğimiz yer biliyor musun? Belediye ve havası. Zaten sesliler lan be. Senin ismini terminator yapmıştık, sesli koyduk. Bakın arkadaşlar. Allah aşkına. Bakın. Bakın. Hoppala. Bu bak. Bir tane yapıyorsun, bir tane sıkılıyor. Bir tane yapıyorsun, bir tane sıkılıyor. Bakın böyle yürüyorum bildiğiniz. Arkadaşlar çok tutunca bakın hoppala. Bildiğiniz arkadaşlar şu an oğlum. Hoş geldin mutlu haberler. Pixel D adası senin ve arkadaşların eğlendirilecek sürprizlerle dolu. Sadece bu etkinlikte mevcut olan bir mini ve takımınla adadaki geçelim arkadaşım. Burada adam sadece burayı anlatıyor. Ya hadi be, bunu anlatsın zaten değil. Dühten dühten. Oo. Bir tek kıyafet vardı. Çıkartma. Bak yeni çıkartmamız. Arkadaşlar bahar yaklaşıyormuş. Arkadaşlar herkes zıplıyor, duyuyorsunuz değil mi? Hoppala! Arkadaşlar şimdi bakın.
Evet arkadaşım şöyle dedim. Sesliye bile balon aldık. Ya sensin hayvan da adam. Sadece bir şey yapma. Şimdi arkadaşlarım sağa dedim. Burada arkadaşlarım köpeğe bakıyoruz. Gördüğünüz gibi köpeğe bakıyoruz burada. Uyku nesi falan yazmış buna. Arkadaşlar bizim köpeğe seviye atlatmaya baştan başlıyoruz ya. Var mı böyle bir şey? Yok. Bu arada ben adayı kolluyorum arkadaşlar. Şapkayı bu arada çıkarayım ben artık. Şapka burada yazdım değil. Ya balon gitti ya Allah aşkına, o kadar da iyiydi. Neyse. Hadi. Sen de bir uyan be. Adam büyüdün uyanmıyor lan. Artık bunu nasıl bir hayat yaptıysanız. Ben hayvancağız ölü gibi uyuyor. Neyse oğlum. Lafın gelişi. Bu da harbiden bir düşmedi lan. Allah ya lan. Allah. Oğlum bu neydi lan? O neydi kız? Arkadaşlar bunu bizi pek şey yapmasın diye köpeği şöyle yapalım. Şöyle bir de sinelim arkadaşım. Şimdi köpek kulübesinden çıkalım, size Pixel D dünyasını destekleyelim biraz. Pixel D dünyası arkadaşım çok güzel ha. Pixel D, Pixel D, Pixel D'ye başlayın. Ya oğlum ya gitti ya bizim. Oha ayağımızdaki de mi gitti? Arkamızdaki ne yapıyor lan? Hey sana bir teklifim var. Aha dene bu arada. Sen kimsin lan? Pizzacı mı? Pizzacı mı? Sen önünde lan. Kır. Bakayım. Oha abi pizzacı var. Pizza dünyası hayırlı olsun. Pizza dünyası değil pizza oldu. O ne lan? Robot mu? Oğlum bu bana devam edelim. Kalktım ayı.
Bakayım. Aa! Ne oldu lan? Arkadaşlar pisacı olduk. Ben de dua edip kendi kameramı hep yaklaştırmayı deniyorum. Oha, pisacı olduk lan. Videomun başlığı arkadaşlarım zaten pisaçıydı, başlıktan anlamışsınızdır. Of. Hani oğlum müşteriler de almamış. Tamam ya, müşteriye veriyoruz be. Dışarıya diyor zaten. Allah bu kadar saat alan. Onlar nerede? Kim istiyor? Kim istiyor pizza? Ama o da birisi istiyormuş. Pizza pizza. O da bir istiyorum oğlum. Nerede durursan pizza seven birisi sanırım. Allah. Abi canım pizza çekti. Al al kardeşim, al al. Al pizza. Tam 3 tane pizza toplamalıyız. Tam 3 tane yapmam gerekiyor arkadaşlar. Hem de tam 3 tane. Aha. Abi. Oğlum öbürü. Hadi oğlum lan. Başka kimse yok mu? Allah bak. Nerede dursam sen. Abi uçarak derdin sen. Allah. Aferin. Limon baby. Ha. Bitti işim ya. Şöyle kardeş. Ama ayağımdaki Allah bu ne? Allah bizi havuza düşüyor. Bela bu ne? Bela bu ne lan? Aa. Hadi. Ses. Kedi mi? Allah'ım bismillah, bunlar ne? Şeker mi? Arkadaşım. 2 dakika, ben tekrar pizzacı olmak istiyorum. Abi. Lan domuz muydu o? Domuz alıyordum ben. Domuz. Allah'ım bismillah. Allah. Oha. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan oğlum, ben neden pizzacı olmak istiyorum lan? Hadi lan. Ben pizzacı olmaya alıştım. Başla. Hadi oğlum hadi. Kimler istiyor bakalım pizza? Yetişemeyeceğim. Yetişirdim lan.
Arkadaşlar tam orada diyor. Nikilan seni oyundaki karakterlerden birisi sandım lan. Allah sevdiği yapsın. Allah'ım bismillah. Elhamdülillah. Abi. Aha. 2'de 2 yapıyorum abi. 2'de 2. Evet arkadaşım 2'de 2 yapıyoruz. 3'e 2 isteyen. Abi. Evet arkadaşım öteki isteyen. Ben de istiyorum lan pizza. Gel kardeş. Aferin lan, başarıyla tamamladım. Aferin lan. Kan çıkartma mı açıldı? Bakayım. Sakın soğutma. Sakın soğutma adlı bir çıkartma vardı. Yeni çıkartma açılabiliyor. Ha. Abi. Şimdi ben çok zıpladım. Arkadaşlar size zıplamayı da gösterdim. Öyleyse sadece böyle desinden bir sonra. Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar size de pizza getireyim mi? Allah saat, oğlum saat çok fena lan. Benim koşa koşa gitmem lazım arkadaşlar. Bu tarafta bir pizza isteyen gördüm. Nerede görsem sanırım kardeş. Allah evet evet. Şu anda o tarafta birisi var. Arkadaşlar play yani. Havalı olsun istedim. Arkadaşlar Allah'ın bismillah pizza oldu. Allah kardeş sana da veriyorum vallahi. Bak de iyisin. Bu arada yağmacunlu pizzamız. Yani sanırım ben yapmaz. Aha bu bana yarayabilir. Hadi. Bu saat çok az. Oğlum nerede bu adam yahu? Aha. Oraya diyor.
Allah'ım bismillah, nerede diyorsam sanırım abi. Nerede lan bu? Aha. Teyze var ya, hayatımı kurtardı, evet. Pizza teslimatı. Yeter bence arkadaşım bugünden bu kadar. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün pizza olduk. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hay, bir dinleneyim ya, ben eve gideyim en iyisi. Hay Allah'ım yarabbim.